Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. 4x44 tezahür yöntemiyle mutluluğa giden kestirme bir yol olduğunu söylesem ne dersiniz? Bugün çok özel bir sayı grubundan ve onu kullanarak hayatımızı dönüştürmekten bahsedeceğiz. En iyi kısmı bu yöntemin işe yaraması için sadece 4 güne ihtiyacınızın olması. Hiçbir yerde anlatılmayan bazı püf noktalarından bahsettik. Bu püf noktalarını kaçırmak tüm yöntemi etkileyebilir. Bu yüzden tüm videoyu dikkatlice izleyin. Günlük hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız bazı rakamlar olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bazı sayıları diğerlerinden daha fazla fark etme eğilimindeyiz. Bunun neden olduğunu hiç merak ettiniz mi? İnsan beyninin kalıpları fark etme eğilimi olduğundan birçok insan nereye giderse gitsin aynı tekrar eden sayıları gördüğünü iddia eder. Ne yaparlarsa yapsınlar bu sayılar her zaman fark edilir. Örneğin 111, 222, 444 gibi. Ben de nedense saate her baktığım zaman 11-11 görüyorum. Bunun böyle sürekli olmasına gerçekten şaşırıyorum. Tekrarlanan sayıların gizemini çözelim. Melek sayıları nedir ve ne anlama gelir? Gün boyunca tekrar eden sayıları fark etmek çok yaygındır. Çoğumuz bazı sayıları diğerlerinden daha sık kullandığımızı fark etmişizdir. Evrenin bize bir şeyler anlatmaya çalıştığı yol bu. Sayıların içinde çok fazla güç var. Evren bize bir mesaj göndermek için sayılarla işbirliği yapıyor. 111, 444 ve 999 gibi tekrarlanan sayılara melek sayıları denir. Hayatınızda en az bir melek rakamının farkına varma ihtimaliniz yüksek. Bu olduğunda bunu evrenden bir işaret olarak kabul edin. Her sayının kendisine bağlı belirli bir anlamı vardır. Ve evrenin size neyi göstermeye çalıştığını bir kez bildikten sonra sorunlarınızı kolayca çözebilirsiniz. 000 hayatınızda bir boşluk olduğu ve birisinin ya da bir şeyin içinizdeki bu boşluğu doldurmaya geldiği anlamına gelebilir. 111, arzularınızın iyi bir hızda tezahür ettiği anlamına gelir. 222 çok endişelendiğiniz ve buna bir son vermeniz gerektiği anlamına gelir. Vesaire vesaire. Her numaranın sizin için bir mesajı olacak. Bugün 444 melek sayısından bahsedeceğiz. 444'ü hayatınızda oldukça sık görmeye başlarsanız bu, evrenin size rehberlik etmek için orada olduğu anlamına gelir. İlahi güç yanınızda olduğu için kendinizi yalnız hissetmemelisiniz. Buradaki soru, melek sayılarıyla tezahür ettirebilir miyiz? Kesinlikle yapabilirsiniz. Yalnızca her sayının birbirinden farklı bir yaklaşımı olmalı. O zaman 444 melek sayısının neleri tezahür etmenize yardım edeceğini, bunu nasıl kullanacağınızı anlatmaya başlayalım.
4x44 tekniği çoğunlukla aşk ve bolluk için yapılır. Hem sevgi hem de bolluk herhangi biçimde olabilir. Bolluk, para, şöhret veya bu konudaki herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Aynı şey aşk için de geçerli. Bu tezahür tekniği arzularınızı tezahür ettirmenin en hızlı yollarından biri olarak kabul edilir. Sadece sevgi ve bollukla sınırlı değil, başka şeylerde tezahür ettirebilirsiniz. Ancak en iyi çalıştığı konular, dediğim gibi bolluk ve aşkla ilgili olanları. 4x44 tezahür tekniği arzularınızı 4 gün boyunca günde 44 defa tezahür ettirmenizi gerektirir. Çok basit yapılabilir ve hızlıdır. Tabii dilerseniz daha uzun sürede yapabilirsiniz. Yanınızda olması gereken şeyler pembe veya kırmızı bir mum ve olumlama defteriniz. Olumlamalarınızı her gün 44 kez yazın. Bu tekniği kullanan birçok insan 4. günden sonra olumlu etkiler almaya başladığını söylüyor. Bu gerçekten çok heyecan verici. 4x44 tezahür tekniği adımları. Başlamadan önce sakin bir ruh halinde olduğunuzdan emin olun. Duygusal bir telaş yaşarken bunu yapmayın. O yüzden tezahür etmeye başlamadan önce kendinizi sakinleştirin. Aklınızda bulundurmanız gereken bir diğer şey de aceleyle yapmamanız gerektiğidir. En az 20-30 dakika tamamen boş olduğunuz bir zaman aralığını seçin. Bu teknikte renklerin gücünden faydalanabilirsiniz. Örneğin para istiyorsanız yeşil renkli kalem, aşk istiyorsanız kırmızı renkli bir kalem kullanın. Bütün bunlar yapıldıktan sonra işleme başlayabilirsiniz. Birinci adım, tezahürünüze odaklanın ve buna göre bir olumlama oluşturun. Olumlamayı yalnızca bir satır olacak şekilde ifade etmeye çalışın. Örneğin, romantik ilişkinizde artan kıvılcımı tezahür ettirmek istiyorsanız, olumlamanız, onun, partnerinizin adı, beni bu gece romantik bir akşam yemeğiyle şaşırttığı için minnettarım şeklinde olabilir. İkinci adım, olumlamayı günlüğünüze 44 kez yazın. Şimdi buradaki püf noktası sürekli yazmanız gerektiğidir. Ortada duramazsınız, başlayacaksınız ve tam 44 kez olduğunda duracaksınız. Üçüncü adım, prosedüre 4 gün devam edin. Bu kadar. Sadece 3 adım var. Ancak tezahür ettirirken yapmanız gereken birkaç şey daha var. Öncelikle olumlamalarınıza odaklanın. Yazarken sadece ve sadece arzularınızı düşünmelisiniz. İkinci olarak yazarken arzunuzu görselleştirin. Tüm olumlamalar şimdiki zamanda olmalıdır. Ve onları yazarken minnettar olmayı ve minnettarlığınızı göstermeyi unutmayın. 4 günlük ritüeli tamamladıktan sonra gerisini evrene bırakabilirsiniz.
4x44 tezahür formülü nasıl çalışır? Ard arda 4 gün boyunca günde 44 kez niyet yazdığınızda bilinçaltınıza karşılık gelen titreşim modelini aşılar ve niyetinizi tüm inanç ve düşüncelerinizin üzerinde baskın hale getirir. O zaman bu baskın düşünce, yani arzunuz, sizi rüyanızı gerçeğe dönüştürmek için gerekli adımları atmaya zorlayacaktır. Mahatma Gandhi'nin bununla ilgili şöyle bir sözü var. İnançlarınız düşünceleriniz, düşünceleriniz eylemleriniz, eylemleriniz alışkanlıklarınız ve alışkanlıklarınız da kaderiniz olur. 4x44 tezahür tekniğini tutarlı bir şekilde uygulamanız, kendi kendini sabote eden tüm inançları hafifletir ve hayatta istediğiniz şeyler için olumlu, iyimser bir zihniyet oluşturur. Einstein'ın dediği gibi her şey enerjidir. Yani düşüncelerimiz, duygularımız, bedenimiz, fiziksel nesnelerimiz enerji titreşimlerinden başka bir şey değildir. Şimdi size tezahür yolculuğunuzu hızlandırmak için fazladan ipuçları vereceğim. Tezahür uygulamalarınızı tutarlı bir şekilde takip edin. Her seferinde bir amaca odaklanın. Olumlu bir ruh halinde kalın ve gün boyunca olumlu düşünce ve duyguları besleyin. Arzularınızı fiziksel gerçekliğe dönüştürmek için gerekli önlemleri alın. Hayalinizi gerçekleştirene kadar sabırlı olun ve iyimser olun. Buna benzer tekniklerde genelde şöyle bir soru alıyoruz. Bu tekniği aynı anda birden çok şeyi tezahür ettirmek için kullanabilir miyim? Buna cevabım her zaman birden fazla şeyi aynı anda tezahür ettirmekten kaçınmanız gerektiği şeklinde olacak. Çünkü bu dikkatinizi, enerjinizi ve çabalarınızı başka yöne çevirerek sizi hiçbir yere götürmeyebilir. Bu yöntemi uygulamaya başlamadan önce yorumlara şunu yazalım. Arzularımın farkındayım. Tezahürlerim dört dörtlük gerçekleşiyor.